Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine beraberiz. Bugün sahur sofraları için ben birazcık farklı bir şey yapacağım. Su böreği tadında peynirli börek yapmayı düşündüm sizler için. Hep beraber malzemelerimize bir göz atalım. Bunun için yaklaşık 4 ya da 5 tane yufka kullanmayı düşünüyorum. Bir yandan 4'te 1 paket makarnamı suya koydum, haşlanıyor. Yufkamın arasına koymak için sos hazırlamam gerekiyor. Bunun için malzemelerim 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ve 1 su bardağı yoğurtla bir sos elde edeceğim. 1 çay kaşığı da tuzum olacak. Arkadaşlar makarna kullanıyorum su böreği tadında olması için. Makarna ve peyniri buluşturduktan sonra yufka, sos ve makarnalı peynirli iç harcımla beraber fırında pişen bu lezzetli su böreği tadındaki böreğim inşallah sizlerin de hoşuna gider. Ben bu şekilde yapıyorum misafirlerime, çocuklarıma severek yiyorlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şimdi arkadaşlar makarnam haşlanırken ben bir taraftan sosumu hazırlamak istiyorum. Bunun için 2 adet yumurta kullanacağım. Siz bir adet de olur. Ben 2 adet kullanmayı tercih ettim. 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ve 1 su bardağı. Ben yoğurt da kullanmayı tercih ediyorum. Çok yakıştırıyorum. Daha yoğun bir sos elde etmiş oluyorum böylelikle. Ve 1 çay kaşığı tuzumu koydum. Arkadaşlar çok fazla tuz kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü peynir de gireceği için işin içine çok fazla tuzlu bir börek olsun istemiyorum. Bu yaptığım böreği akşam iftar sofralarında da ya da misafirinize de ikram edebilirsiniz. Dediğim gibi sahur için de olabilir. Şimdi sosumu iyicene karıştırıyorum. Kıvamlı bir sos olacak dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi ben buraları bir toplayayım. Makarnam da haşlansın. Daha sonra yapım aşamasına geçelim hep beraber. Arkadaşlar bir taraftan sosumu karıştırırken sosum bu arada hazır oldu. Şöyle kıvamlı bir sos oldu. Ben ortalığı topladım. Şimdi makarnamın pişmesini bekliyorum. Daha sonra böreğimi yapmaya başlayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar makarnam pişerken ben bir taraftan dediğim gibi tepsimi yağladım, o hazır, sosum hazır. Bir taraftan da iç harcımı koyacağım kabı hazırladım. İçine ben çok severek tüketiyorum. Lor peyniri, çökelek de deniyor bazı yörelerde. Yaklaşık 250 gram kadar çökelek yani lor peyniri koydum ve biraz da market peyniri kullandım. Ama daha fazla lor peyniri kullandım arkadaşlar. Peynirli sosuna, iç harcına tuz kullanmayacağım. Çünkü peynirin yeteri kadar tuz olduğunu düşünüyorum. Zaten makarnanın suyuna da tuz koymuştum. Makarna bir 3-4 dakika daha pişecek. Daha sonra peynirle makarnayı birleştireceğim. Yufka, sos ve tam ortasına gelecek şekilde iki defada yarı yarıya bölüştürerek iç harcımı kullanacağım. Daha sonra ısıtılmış yaklaşık 200 derece fırında tahminim 45 ya da 1 saat pişireceğim inşallah. Umarım arkadaşlar videoları beğeniyorsunuzdur. Bu karantina günlerinde hazır Ramazan'da gelmişken hem evde bulunan az malzemelerle bir şeyler çıkarmaya çalışıyorum sizler için. Hem de evde zaten yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Az malzemeyle ve pratik şeyler yapmayı istiyorum sizler için. İnşallah beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız, takip ediyorsanız ayrıca teşekkür ediyorum zaten. Şimdi peynirle makarnayı buluşturalım inşallah. Biraz sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde makarnam pişti. Kevgirden geçirdim ve biraz da soğuttum soğuk suyla. Şimdi makarna ve peynirleri bu şekilde birbirine karıştıracağım. Siz dilerseniz içine maydanoz da koyabilirsiniz. Ben pek maydanoz tercih etmiyorum. Nadiren kullanıyorum. Özellikle bu tarifte. İyicene karıştıralım arkadaşlar. Evet, şimdi böreğimi yapmaya başlayalım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Yağladığım tepsiyi şunu şuraya koyalım. Önce alt kısmına bir adet yufkamı aldım. Bu şekilde seriyorum.
Kenar kısımlarını içine katlamayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha. Evet. Bu arada oğlumun sesi gelebilir. İçeride malum dışarı çıkamıyorlar. Oyun oynuyorlar. Kusurumuza bakmayın. Arkadaşlar sermiş olduğum yufkanın alt tabanına sostan birazcık koydum. Hemen ikinci katmanına geçmek istiyorum. Birazcık böyle elimle girişeceğim. Yufkaları bölüyorum. Şöyle rastgele arkadaşlar kapatacağım. Biraz böyle salaş yapacağım ki bu şekilde. Şimdi bu katmana biraz daha fazla sos dökeceğim. Çünkü alttaki yufkam biraz yırtıktı. Ona çok fazla sos koymadım. Hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Bu şekilde sostan aldım. Şununla gezdirelim. Ben normalde eldiven kullanmayı çok seviyorum. Yalnız bir izleyicimden özel mesaj aldım. Eldiven kullanmasanız olur mu diye. Bu sefer kullanmıyorum ama temizliğe dikkat ederek yapıyorum tabii. Ama eldiveni seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Evet. Şimdi diğer katmanına geçiyorum. Bunu da böyle rastgele yufkaları yırta yırta kapattım. Tekrar sos koyalım. Tekrar böyle her tarafına gelecek şekilde yayalım arkadaşlar. Şimdi biraz ince bir börek olsun istiyorum. Çok kalın olunca bu sefer böyle görüntüsü de çok hoş olmuyor gibi. Şimdi bu harcımı dediğim gibi iki defa da yapacağım demiştim ben. Şimdi birinci yarısını aldım. Bu katmana böyle yaydım. Tamamen göz kararı. Eldiven olsaydı eminim o eldivenle ben yapardım. Şimdi eldiven kullanmadığım için mecbur kaşıkla yapıyorum. Eldivenin öyle bir faydası da var. Tamamdır. Şimdi tekrar üzerini kapatalım.
Arkadaşlar 2 kat daha yapıp şimdi videoyu durdurayım ben. 2 kat daha yapıp daha sonra kalan iç harcımı da koyacağım. Ondan sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım size. Şimdi dediğim gibi ikinci katmanı olan kısmı yapıyorum. Orantılı bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Bu makarna gerçekten su böreği tadını veriyor. Ben bu tarifi kayınvalidemden öğrenmiştim. Buradan ellerinden öpüyorum kendisini. Gerçekten eli çok lezzetlidir. Bana da çok şey katmıştır yemek hususunda. Ben mutfağı küçüklüğümden beri çok seviyorum ve ilgiliyimdir. Gözüm kulağım çok açıktır. Farklı bir lezzete çok açığımdır. Ve sevdiğim bir lezzet varsa onu mutlaka mutfağıma taşırım ve ileriki zamanlarda onu mutlaka geliştiririm. Kendimden bir şeyler katarım. Şimdi buna kendimden bir şey katmadım ama. Evet. Şimdi üzerini kapatalım. En son katmanlarını kapatıyorum. Arkadaşlar tam 4 tane yufkadan yapıyorum bu arada. 5.'yi kullanmayacağım. Eğer sosunuz baktınız çok azaldı. Benimki birazcık azaldı gibi ama çok hafif süt ekleyebilirsiniz. Bakalım yetmezse eğer süt katarsam size mutlaka söylerim. Tamamen ben tariflerimi göz kararı yapıyorum. Bazılarında ölçü kullanıyorum. Bunda tamamen göz kararı dediğim gibi tepsinin büyüklüğüyle, gelecek kişinin, misafirin sayısıyla tamamen orantılı yaptığım ölçüler. Ama tam ölçü vermeye çalışıyorum çünkü gerçekten sizler de benim gibi yapmaya çalışıp sonunda güzel şeyler ortaya çıkarmazsanız, çıkmazsa benim yüzümden çok üzülürüm. O yüzden eksik fazla söylememeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar son katını da bu şekilde israf etmeyelim. Bütün yufkaları aldım. Şöyle sosumu dediğim gibi çok hafif sanki süt ilave edecek gibiyim. Bunu böyle yedirelim. Daha sonra bu kenarda kalan yufkaları kapatacağım. Arkadaşlar ben birazcık süt ilave etmek istiyorum. Hatta bir yemek kaşığı da yoğurt. Çünkü üst katmanına da yetmesini istiyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tam tamına bir yemek kaşığı yoğurt ve onu açmak için de çok hafif süt kullandım. Zaten biraz da benim sosum vardı. Karıştırıyorum. Sıvı yağ kullanmadım. Böyle farklı bir sos <laughs> renginde oldu ama olsun. Hiç önemli değil. Pişerken birbirine zaten girecek o soslar. Ve harika bir börek olacak inşallah.
Evet, şimdi son artık kenarda kalan yufkaları böyle kapatacağım. Şimdi kapatırken de şöyle, evet, her yerine sosun ulaştığını anlamak istiyorum. Emin olmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet. Ortası hafif açık kaldı gibi ama hiç sorun değil. Piştikten sonra orası görünmeyecek bile. Şimdi kalan sosumu şöyle yapalım. Ben kesiyorum pişirmeden önce. Bir keselim, ondan sonra kalan sosu aralarına tekrar koyalım. Ne yapalım? Şöyle birazcık iri dilim olsun. Tam ortadan ikiye kestim. Sanırım 4'e 4 keseceğim. Bunu da öyle. Benim fırınım biraz küçük. O yüzden tepsilerim de haliyle küçük. Eğer sizin fırınınız büyükse 1 kilo yufkadan da yapabilirsiniz ya da 5 tane. Ben bugün 4 tane yufkadan yaptım. Bakalım ileride belki o kalan yufkalarla bir şeyler yapabiliriz. Onu da sizlerle paylaşırım. Şimdi kestim arkadaşlar. Kalan sosumu bu şekilde, hatta şununla değil de bırakayım. Fırça yardımıyla bütün her yere yayalım. Daha sonra üzerine susam, çörek otu ya da sade bir şekilde ya da ekstradan yumurta da kırabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz arkadaşlar. Fırınımı açmak istedim bunu yaparken ama birazcık ses çıkartıyor. O yüzden ısıtılmış fırına koyacağım. Dediğim gibi yaklaşık yani toplam 1 saat pişmesi yeterli olacaktır ama ara ara mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Fırından fırına fark ediyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Önce 200 derecede pişireceğim. Daha sonra birazcık derecesini düşüreceğim. Evet arkadaşlar. Üzerine susam serpebilirsiniz. Ben bugün hiçbir şey serpmeyeceğim. Çörek otu da çok yakışıyor ama dediğim gibi hani su böreği kıvamında dedik ya, peynirli börek. O yüzden hiç üzerine susam ya da herhangi bir haşhaş da bazen kullanıyorum ama bugün hiçbir şey kullanmayacağım arkadaşlar. Biraz sonra fırınımı ısıttıktan sonra fırınıma koyacağım. Sizinle paylaşacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlamış olduğum böreğim fırına giriyor. Tamamen orta kısmına koydum. Bu şekilde. Derecesini de gösteremiyorum ama 200 derece yaklaşık bir saate ayarladım. Dediğim gibi ara ara kontrol edeceğim. Piştikten sonra tekrar karşılaşacağız arkadaşlar. Beni bekleyin. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar şu anda daha yeni pişti ve fırından çıkardığım su böreği tadındaki peynirli böreğim servis yapmaya hazır. Şimdi birazcık dinlensin arkadaşlar. Üzerini kapatacağım. Daha sonra nasıl servis yapacağımı sizlere göstereceğim. Görüşmek üzere. Şimdi servise hazır olan böreğimi nasıl servis yaptığımı göstereceğim arkadaşlar. Zaten pişmeden önce kesmiştim. Şimdi biraz önce bıçakla tekrar üzerinden gittim ve çok kolay kesildi bu sayede. Evet arkadaşlar. İki dilim böreğimi koyduktan sonra arkadaşlar yanına şu şekilde domates dilimi ve dün hazırlamış olduğum, biz kurutma biber diyoruz, kebaplık yaparız. Dün hazırlamış olduğum şu şekilde kurutulmuş biberle salça, tereyağı ve soğanla soteleyip hafif suda pişirdiğim kebaplık biberimle servis yapmayı istedim bugün sizlerle. Bu harika bir misafir tabağı oluyor arkadaşlar bu şekilde. Arzu ederseniz yoğurt da koyabilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ettim. Servise hazır arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, altına yorum yapabilirsiniz. Ve mutlaka bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar ki yaptığım videolar size bildirim şeklinde bildirilsin. Teşekkür ediyorum hepinize izlediğiniz için. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Hayırlı iftarlar, hayırlı akşamlar.